Selamun Aleyküm, dersimiz başladı. Bugünkü dersimizin konusu sakin mimle ilgili TECVİD kuralları. Sakin mimle ilgili 3 durum vardır. Sakin mim cezimli mim harfidir. Sakin mimle ilgili TECVİD kuralları, sakin mimle ilgili 3 durum vardır. 1. Sakin mim cezimli mim harfidir. Sakin mimden sonra harekeli bir bu mim harfi bulunursa bu iki mim birbirine katılarak gunneli okunur. Yani mimme, bu iki mim birbirine katılarak gunneli okunur. Nasıl? Sakin mimden sonra harekeli bir mim geldiği zaman mim harfi bulunursa bu iki mim harfi bulunursa mim birbirine katılarak gunneli okunur. Gunneli okumak nasıl? Mimme, yevme, temme, bunun gibi. Lahum, mağfiratun, lahum, mağfiratun, bunun gibi. Sakin mimden sonra B mim harfi gelirse dudak ihfası olur ve gunneli okunur. Mesela şöyle ayarlayalım. Evet. Sakin mimden sonra mim ve B mim, sakin mimden sonra B mim harfi gelirse dudak ihfası olur ve gunneli okunur. Mesela nar, nar, mihim, mihim, bihaciarat, bihacira, tenvin, haciratin, rabbühüm, Rabbü, burada şedde var, üstün var. Rabbühüm, bihim, zalik, zaliküm, Zaliküm cezim var. Peltek Z. Z uzatıyoruz. Burada çeker var. Zat harfinin üzerinde çeker. Zaliküm bir elif miktarı çekeri uzatmamız gerekiyor. Zaliküm. Burada 3 med yapıyoruz. Belaün hemzenin üzerinde çiftli ötüre var. Belaün bu kırık hemze. Hemzenin üzerinde çift ötüre var. Ne yapıyoruz? Ün diye okuyoruz. Zaliküm belaün. Cülü. Burada vav var. Bir med yapıyoruz. Cülü dühü. Bir elif uzatmamız gerekiyor. Vav'un üzerinde hareke yok. Ne yapıyoruz? Med yapıyoruz. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Cülü, cülü dühüm. Cülü dühüm. Bime. Burada da yine bir hemze var. Uzun hemze. Bir elif miktarı burayı da uzatmamız gerekiyor. Bime gibi. Evet. Şimdi sakin mimden sonra, bu sakin mimden sonra B mim harfi gelirse dudak ihfası olur, gunneli okunur. Bunu yaptık. Sakin mimden sonra mim ve B mim, B harfi mim dışında bir harf gelirse, mim dışında B mim dışında bir harf gelirse sakin mimin izharı olur. Yani bu durumda mim açık olarak okunur. Mim diğerini bağlamaz. Mesela leküm çeker var. Dinikum, dinikum, elem tera, elem tera ve hum la yunsarun. Burada da yine bir vav yapıyor. Burada vav var. Bir met çek yapıp bir elif uzatıyoruz. Ve hum la yunsarun. Bir elif uzatıyoruz vav'da hareketsiz harf. Bu med yapmamız gerekiyor. Yunsarun. Yunsarun diye duruyoruz. İle burada yine çeker var. Lam elifin üzerinde görüyorsunuz. Kayın kef harfinin altın kanadının altında çeker var. İla ilahüküm ilahüküm ilahu vahidun. İla burada bir çeker var, bir uzatıyoruz. İlahüküm Dudak ihfası yapıyoruz. Mim harfte cezim var çünkü. Yine lafzatullah'ın bak çekeri var yine. La harfinin üzerinde çeker var. İlahun, ilahun, vahidun, vahidun, ev, ev lem yarav, ev ve harfi üstün. Evvelem, evvelem. Burun ihfası yapıyoruz. Evvelem, mim harfi cezim var. Yarav, yarav. Çünkü burada bir elif var. Vav hareketsiz ama önünde hemze var. Bir elif çekmemiz gerekiyor. Kur'an'ı mealinde okumamız için işte tecvid böyle harekeleriyle böyle okutması gereken en önemli harekeler. Evvelem yarav. Evet. Sakin mimden sonra mimin ve b mim dışında bir harf gelirse ne dedik? Sakin mimin izharı olur. Bu durumda da mim açık olarak okunur. Mimi açıkça okuduk. Evvelem görüyorsunuz. Evvelem açıkça okuduk. Bunu ihva yapıp bunu açıkladık. Kalkale nedir? Kalkale B, dat, gayn, ta, kaf gibi harflerine kalkale harfleri denir. Kafı, ta, ayn, dad, e, b. Bu harflerden biri cezimli olarak geldiğinde de kalkale olur. Harf vurgulu olarak okunur. Nasıl okuyacağız şimdi? Kalkaleyi göstereceğiz. Lem yalid yadhulune. Vav'da yine bir med yapıyoruz. Yadhulune ebtar cezimli ebtar. Tecri çeker var. Tecri razak kalkale yapıyoruz. Kaf harfinde. Razak kalkale işte bu demek. Razak razak na razak na ta harfi ise de Cezim var. At. At. Bunu da harfleri kalkale harfleri denir. K harfi, T harfi, Cim harfi, D harfi, B harfi. At. At amahum. At amahum. At amahum. Kab. Lün. Kab. Lün. Burada D harfini görüyorsunuz. D harfi de burada yaptık. Yad. Hulune. Yad. D harfini işledik. Yad. Hulune. Kaf harfini kalkale yaptık. Varazak. Na. Kalkale yaptık. Cim harfini. Tac. Tac. Ri. Cim harfi. Harfleri kalkale. Tac. Ri. B harfi. Eb. Tera. Eb. Tar. Cezim var. Eb. Tar. Yine kalkale yaptık. Et. Et amahum. Et amahum. Kab. Lu. Kab. Lu. Kalkale. Kab. Lu. Ta. Da. B. Evet, bunun da açıklamasını yaptık. Ra harfi ile ilgili tecvid kurallarının hükümle. Hükmü ra. Tecvid kuralları hükmü ra. Hükmü ra, ra harfi nasıl yapacağız şimdi? Ra harfini bir önceki dersimizde sizlere açıkladık. R değil, ra. Ra Kur'an'ı mealinde okumamız, tecvidde okumamız en doğrusudur. Ra harfi ile ilgili başlıca tecvid kuralları şunlardır. Bak, anlattığım gibi Ra harfinin harekesi üstün veya ötre ise kalın olur. Esre ise ince okunur. Ra harfinin harekesi üstün. Üstünde olursa mesela Ra şurada. Şurada bak üstün. Nasıl okuduk? Ra kalın çıkıyor. Ra şemada gösterdiğimiz gibi onu izah ediyor. Ötre ise kalın, esre ise ince olur. Harflerin harekesi üstün veya ötre ise kalın, esre ise ince olur. Ötre un diyoruz mesela. Un kalın oluyor. Ötre un kalın. En ince. Esre oluyor ince. En. Bunun gibi. Şimdi şemada göstereceğiz.
Üstün. Bunlar hepsi ince okunur. Üstün olanlar. Elem, elem tera, elem tera. Ra harfi nasıl okuyoruz? Ra harfi ile ilgili başlıca tecvid kuralları şunlardır. Ra harfinin harekesi üstün veya ötre ise kalın, esre ise ince okunur. Elem ra, elem, elem tera te. Elem bu T harfi. Elem tera o kadar küçük yazmışlar ki. Elem tera li rabbihi çeker var. Hem de beyin şeddesi var. Rayın üstünü var. Üstün. Li rabbihi, li rabbihi çeker bir elif çekiyoruz. Yemuru bak işte ra harfini ne yapıyoruz? Ötüre ise kalın okuyoruz. Şimdi bu şema tam bu olduğu gibi. Yemuru ne oluyor? Ru kalın okuyor. Ra ince oluyor. Ru kalın görüyorsunuz. Yemuru şeddeliyoruz. Yemuru ra da şedde var. Yemuru Nasrullahi lafzatullah'ta çeker var. Ne yapıyoruz? Uzatıyoruz. Nasrullahi. Burada da hemze var. Uzun hemzeyi de bir elif miktarı çekmemiz gerekiyor lafzatullah'ta. Sa harfini de sed harfini de S diye okumuyoruz. Sad, dad Kur'an-ı Kerim'i mealinde. Sad, dad, sın, şın bunun gibi. Nasrullahi. Lafzatullah şeddeli çekeri var. Burada da hemze var. Çeker hemze var. Elif hareketsiz elif. Nasrullahi rihlate rihlate haşe cezimli. Ricalun yine bir elif çekiyoruz. Ricalun çift ötre var. Bil birri ra harfinde şedde var. Esre üstün var. Esre var. Üstün olsa eğer ra okuyacağız. Şimdi ri okuyoruz. Çünkü üstün değil esre.
Bil, birri, bil, birri, ri, ayın harfi, ri, un, ri, un, un, ayın, ri, un diye. Ri, un oldu mu hangi harf olduğu belli olmuyor. Çünkü bu ayın harfi, ayın, ayın bu şekilde Arapçayı böyle asıl kendi yazılışı, kendi mealiyle okumamız gerekiyor. Bil, bil, birri, ri çeker var ra harfinde. Ri, un, ayın, ri, un, ri, un gibi. Yeni okuyup öğrencilerimize, okuyan öğrencilerimize detaylı, 3 tekrarlı sizlere bu güzel Allah'ın kelamını, Yüce Kur'an'ı sizlere açıkça, net olarak tekrarlı öğretiyoruz. Kesinlikle kaçırmayın. İkinci şemadayız. Ra harfi sakin olursa kendinden önceki harfi harekesini, harfin harekesine bakılır. Kendinden önceki harfin harekesi üstün veya ötre ise ra, kalın esre ise ince okunur. Demin birinci sayfamızdaki gibi. Mesela nasıl? Van har, van har bir elif çekiyoruz. Cezim var. Ha'da üstün var. Ra harfi cezimli. Van har, van har. Burada hemze var. Altında uzun hemze var. Üstünde kırık hemze var. M, mim harfinde de cezim var. Ve hemzenin üstünde cezim var. Ve mür. Ve mür. Ve mür. Ve mür. Ebbe, ebbeter şedde var. Ebbetar. Ebbetar. Fansur. Fansur. Burada da yine bir hemze var. Bir elif çekiyoruz. Fansur. Na. Bir hemze var. Bir elif uzatıyoruz. Fansurna vestagfirhu vestagfirhu isbir is bir sad harfi. Fezzekir şedde var. Kaf harfinin üstünde şedde var.
Ve zakir, ve zakir. Fahfir, fahfir lana. Burada hem burada uzatıyoruz hemzeyi hem de burada. Fah, fah, fir lana. Fahfir lana. İşte ra harfini buralarda gösteriyorsunuz. Kir, isbir gibi. Fansur na. Burada da ra harfi var yine görüyorsunuz. Ra, isbir, ra, fezekkir, ra, fahfir. Burada da yine ra var. Fahfir lana. Ra harfi sakin olursa kendinden önceki harfi harekesine bakılır. Kendinden önceki harfin harekesi üstün veya ötre ise ra kalın, esre ise de ince okunur. Yani birinci sayfadaki gibi ra'ın üstünde esre varsa ince okuruz. Ötre varsa da un diye, run diye kalın okuruz. Esre ise de en diye ince okuruz. Bu kadar net. Evet. Ra harfi hem de kendinden önceki harf sakin olursa daha önceki harfin harekesine bakılır. Daha önceki harfin harekesi de üstün veya ötre ise ra kalın, esre ise ince okunur dediğim gibi. Evet, bunların ikisini bir işledik. Tekrarlamama gerek yok. Mesela nasıl gibi yine okumadan geçmeyelim. Vel asr, vel asr, vel fecr. Bu kelimeler çok önemli. Çok bilmeyenler için bunlar çok önemli. En zor kelimelerdir. Vel fecr. Durulmalı, durmalı, kalkmalı, inmeli, çıkmalı. Yani bu kelimeler zor kelimeler. Onun için konulmuş. Ra kelimesi esre ise ince okunur. Ötre ise kalın okunur dedik. Vel asr, vel fecr, gafur, gafur, şakur. Burada vav var, bir med yapıyoruz. Hicar, hicar, lil, lizik, lizik, lizikir, lizikir. Bak, direkt duruyoruz. Li şedde var, z harfinde, zat harfinde şedde var. Lizikir.
Li zikr. Kir diye okumuyoruz. Ağzımızdan i kelimesi çıkmayacak. Bak buraya çok dikkat ediyoruz. Li zikr. Bu şekilde okuyoruz. En zor harfler bir arada olan harfler. Ki bunları sökmemiz gerekiyor. Ba, sir. Yine çeker var. Sad harfinin altında çeker var. Ba, sir. Ha, bir. Ha, bir. Ba, sir. Evet. Eminim anlamışsınızdır.